Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar. Konumuz on gün içerisinde Oğlak Burcu hangi olaylar sevindirecek? Ve bunun için kartı seç yapacağız. dört tane kart açacağım ve bir kartını seçeceksiniz. Bakalım seçtiğiniz kartın size hangi güzel bir olaylardan bahseder. Oğlak Burcu, yükselen Oğlak Burcu niyet ediyorum, abonelere niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet Oğlak başlıyorum. Hislerinizi kullanarak bir kartınızı seçin. Evet Oğlak Burcu, bakalım hangi olaylar sizi sevindirecek. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir. Benim elinden itibaren başlıyor. Evet. Bakalım kartınızı seçtiyseniz başlıyoruz. Birinci kartı seçenler için bakalım neler çıktı buradan. Aa, bir süvari. Bir kartı arkadaşlar, bakar mısınız? on gün içerisinde bir şey geliyor bak. Bu süvari güzel bir haber getiriyor. Ya bir misafir geliyor. Ve bu kişiye çok sevineceksiniz bak. Ya da bir şey gelecek belki bu paket bak, bir bu süvari postacı da olabilir, haberci de olabilir ya da evinize gelecek bir olan bir kişi. Bu kişiye çok sevineceksin. Bu kişi geldi diye sevindirecek size. Ya da bir haber ya da bir şey, bir hediye. Bakalım bu kartı bir açalım. Bu kartları, bu gelen bu süvari ne getirecek size? Hangi konuda sevineceksiniz? Ay dilediğin şeye ya. Dilediğin şeyler bak, görüyor musun? Tılsım kraliçesi. Bu arkadaşlar yıldız kartı. Bu somut bir şey gelecek. Bak dilediğin şey para konusunda olabilir. on gün içerisinde. Ee, bir belgeler bak. Ee, somut bir şeye ulaşacağınızı ve bunu bak diliyorsunuz. Uzun zaman istiyorsunuz bunu. Ee, yıldız kartınız bunu söyler. Ve sanki bunu geldi şey bu gel bu geldikten sonra bu haber e, geleceğinize dair bir yollar açılıyor. Geleceğinize, planlarınıza dair bir yollar açılıyor. Mesela planları nasıl yapabileceğini bunu artık görebileceksin. Ya bak hayal, bak yıldız kartı ve dilek kartı arkadaş, gerçekten bu kartı seçen çok e, şanslı çünkü bu da sanki dilediğiniz ilgili, hayal ettiğiniz şeyleri ilgili gösterir. Sonunda belki birine kavuşma olabilir. Geleceğinize dair planlarınızı, hayalinize, hayalinize ilgi gelecek ona olan önemli bir haber bak, somut bir haber.
Tılsım kraliçesi her zaman bir şey finansal konularda, maddi konularda bir şey taşır, buradan gösterir. Güzel. Devam ediyoruz Oğlak Burcu. Bakalım ikinci kartı seçenler. Aa, bir gemi. Arkadaşlar bir yola çıkıyorsun bak. Ya bir araç ilgili durumu olabilir ya da bir yolunuz açılı. Bir değişim olacak. Gemiyle gide, bak gemi, belki gemiyle seyahat edeceksiniz ya da gemi bir araç, araçla bir yere seyahat, seyahat ediyorsun. Ya da bir e, hani seyahatim yok dersem, gitmiyorum bir yere dersem e, bugün gün içerisinde bu bir değişim arkadaşlar. Bir şey değiştiğini gösterir. Bakalım neler, nelere değiştiğini gösterir. Bakalım arkadaşlar. Neler değiştiğini, bu on gün içinde neler değişecek. Ay kader çarkı arkadaşlar. Yani ger gerçekte bak tekrar yol bu yurt dışı, yurt dışı yolu. Bak yolunuz varsa yurt dışı yol. Yurt dışı yol bak, hareket, enerji, çok heyecanlı, çok heyecanlı gidiyorsunuz sanki. Heyecan var bu yolda. Hem de bir tane yol değil bak. Bu da üç tane yol. Ee, bak kader çarkı buna demek, bu on gün içerisinde böyle bir şans olacak. Kader çarkı her zaman bir şans. Kader sana bir konuda bir şans verir. Ama bu şans kullanıp kullanmamak senin elinde. Bunu unutmayın ki e, bir konuda şansın yüzüne gülecek, bir şey değiştirmek, geleceğine dair, e, bak geleceğine dair e, bir şey büyütmek, geliştirmek olabilir. Çünkü bak e, Asa Kraliçesi olarak size veriyor burada. Ne demek? Bundan dolayı bu değişimler sayesinde kendinizi daha iddialı, daha havalı, daha güçlü hissedeceksiniz. Onun için on gün içerisinde ne, e, bu bir dakika tekrar soruyor. Bu birler için bak herkese olmayabilir. Birler için burada bir seyahat var. Hatta bak bu seyahat uzak bir seyahat. Çünkü bakar mısın bu kişi adı ister e, uzağa bakıyor. Ya da dedim yurt dışı ya da şehir dışı bu seyahat olur ya da birileri için bir şey değiştirmek için şanslarınızı bir şey büyütmek, geliştirmek gibi gösteriyor. Bakalım devam ediyoruz. Üçüncü kartı seçenler. Bir erkek. Bu erkek ne alaka bakalım. on gün içerisinde bu bir erkek bakalım bir kartı çekelim bunu tamamlamak için bu bir erkek. Ay, bir fare. Bu erkek ilgili arkadaşlar. Biraz fare var. Bu kişiye bir yerden zarar vermeye çalıştı size bir şey bak. Fare her zaman değil mi? Bir zarar bir yerde bir şey kemirir, bozar. Bu, bu bozguncu, bu erkek bir bozgunculuk yapıyor gibi gösterir.
Ne demek sevindirecek olaylar? Onunla ilgili bu senin hayatına bir yerde bir kişi, böyle bir kişi bozgunculuk yapıyorsa bu kişi ilgili bazı olaylar olacak ve seni sevindirecek. Bakalım ne gibi olaylar. Bu, bu erkek arkadaşlar bak tekrar erkek veriyor kartı, ateş enerjisi, Oğlak Burcu, As, e, Koç, Aslan e, ve Yay burcunda olabilir bu kişi. Hem de bir tane daha kişi. Bak bir görüşmeniz olacak. Bu bir görüşme. Görüşme, konuşma olacak. Bundan bir şey anlaşacaksın ya da barışacaksın. Bak sana öyle söyleyeyim. Hadi bu kişi, bu, bu erkek, bu fare görünüyor ya, bu kişi aranızda birileri girdiyse, aranızda birileri bozduysa, bu ne demek? Bu bozgunluk yapan kişiler kendi bak size arkanıza yaptığı tuzaklar kendi tuzağa düşecek ve sen bu erkekle hem birileri için as, as, ateş enerji, birileri için su enerji, erkek, hem de iki erkek görüyor musunuz? E, su, e, su enerjide bu kişiler, bu bak bir barışma, bir görüşme ya da bir anlaşma yapıyorsunuz. Bir şeyin anla, anlaşma yapacaksınız. Orta yolu bulacaksınız bazı konularda. Bakalım dördüncü kartı seçenler. Bahçe. <clears throat> Bu on gün içerisinde bu kartı seçenler bak görüyorum güzel bir yere gideceksin. Bak bahçe. Neden? Bir aktiviteye, bir konsere, bir konsere, bir toplantıya, kalabalık içerisinde ve bu çok güzel bir, eğlenceli bir kalabalık. Bir aktiviteye sanki gidiyorsun ve orada güzel bir vakit geçireceksin. Bak açalım bu kartı. Hmm, güneş kartı. Evet, bu bir kutlama. Bu bir kutlama, bir şey bak. Bu toplantıda bir sonuç, bir ne demek? Hatta bu, bu kalabalık yeri ben burada görüyorum. Ne, ne olabilir biliyor musunuz? Bir ödül olabilir size. Kalabalık içerisinde sanki bir e, ödül verme töreni olabilir. Bu kalabalık. Birileri için öyle bir şey görünüyor bak. Bir şey e, ödül verilecek. E, ya da bir toplantıya gideceksin. Bak bir toplantıya katılacaksın. Bu toplantı içerisinde Sen konuşma yapacaksın gibi görünüyor. Sen bir şey sunacaksın. Bak bir şey sunma olabilir. Ama bak başarılı bir sonuç alıyorsun. Ee, bu, baş, bu kalabalık içerisinde başarılı bir şekilde çıkacaksın. Ayrıca bu bahçe sosyal medya için sosyal medya ilgili e, gösterebilir. Çünkü orada da kalabalık. Sosyal medya ilgili çalışıyorsa hmm, e, sosyal medya burada güneş kartı, burada bir gelecek bir ödül sana görüyorum. Birileri sana burada bir şey feda edecek, bir bağış yapacak gibi bak sosyal medyada çalışan varsa, açan ne bileyim orada para kazanan güzel bir ödül görüyorum sana on gün içerisinde gelebilir. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. İnşallah buradan çıkan güzel enerji e, bu on gün içerisinde size mutlu eder. Güzel olaylar sizi mutlu eder ve sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.